Bu dönemde İslam dünyasının sessizliğinden, Müslümanların ataletinden, parçalanmışlığından beslenen çevreleri ise çok ciddi rahatsız ettik. Ülkemizi terörle, sokak olaylarıyla dize getirmeye çalıştılar. Besleyip büyüttükleri FETÖ'cü taşeronlarıyla bizi yolumuzdan vazgeçirmek istediler. Uluslararası medyadaki kiralık kalemleriyle ülkemize ve şahsıma iftira attılar. Teröristlere on binlerce tır ve uçak dolusu silah vererek ülkemizi terör koridoruyla kuşatmaya kalktılar. İçeride ve dışarıda Türkiye'yi susturmak, sesini kısmak için iftira, darbe, ekonomik terör dahil her türlü yolu denediler. Allah'a hamdolsun. Bunların hiçbirisine boyun eğmedik. Eğmiyoruz, eğmeyeceğiz. Onlar susturmaya çalıştıkça biz ısrarla Filistin diyoruz. Gazze diyoruz. Arakan, Libya, Somali, Suriye diyoruz. Onlar üzerimize geldikçe biz daha gür bir sesle dünya beşten büyüktür diyoruz. Onlar bizi bölmeye, parçalamaya çalıştıkça kardeşliğimize çok daha sıkı bir şekilde sarılıyoruz. Terörü meşrulaştırma çabalarına inat, hiçbir ayrım yapmadan tüm terör örgütleriyle mücadele ediyoruz. Nasıl Müslüman katili DAEŞ'li canilere Suriye'yi dar etmişsek, PKK, YPG'li teröristleri de tek tek işgal ettikleri yerlerden çıkarıyoruz. Ekonomik bağımsızlığımızı tahkim edecek, milli paralarla ticaret gibi stratejik projelere ağırlık veriyoruz. İnşallah bundan sonra da Müslümanlar kardeştir inancıyla mücadelemizi sürdüreceğiz. Kardeşlerim, ticaretten siyasete, dış politikadan savunma sanayi ve teknolojiye kadar hemen her alanda potansiyelimizin çok altında rakamlarla karşı karşıyayız. İslam ülkelerinin dünya ekonomisindeki toplam payı %10'u dahi bulmuyor. En zengin İslam ülkesiyle en yoksulu arasındaki gelir farkı 200 katı aşıyor.
İslam ülkeleri küresel petrol rezervlerinin %59'una, doğal gaz rezervlerinin ise %58'ine sahiptir. Ancak buna rağmen 350 milyon kardeşimiz aşırı yoksulluk şartlarında hayatta kalma mücadelesi veriyor. Dünya nüfusunun dörtte birini oluşturan Müslümanların küresel sağlık harcamalarındaki payı sadece %4'tür. Keza dünya genelinde okur yazarlık oranı %82,5 iken bu oran İslam dünyasında %70 civarında seyrediyor. İslam ülkeleri milli gelirlerinin yalnızca 3,7'sini eğitime ayırırken diğer ülkeler ortalama %4,8'ini tahsis ediyor. Şu an dünya genelinde yaşanan çatışmalarda ölenlerin %94'ünü Müslümanlar oluşturuyor. Halihazırda dünyada satılan her üç silahtan biri Orta Doğu'ya gidiyor. Yani Müslümanlar çoğu zaman basit sebeplerle birbirine kurşun sıkarken kaynaklarını eğitim, sağlık, araştırma geliştirme yerine silahlanmaya ayırması gerekirken zenginleşenler batılı silah tüccarları oluyor. Az önce izledik. Yapay zekanın, kuantum bilgisayarlarının, robotik teknolojilerin konuşulduğu bir dönemde ne yazık ki biz enerjimizi iç kavgalarla heba ediyoruz. Yüz milyonlarca Müslümanın sorumluluğunu taşıyan liderler olarak hiçbirimizin bu tablodan mutmain olmadığını biliyorum. Ancak biz her zorlukla beraber muhakkak bir kolaylığın olduğunu müjdeleyen bir dinin mensuplarıyız. Biz kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikin buyuran Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ümmetiyiz. Ümitsizliğe kapılmak, yeise düşmek, karamsar olmak bize yakışmaz. Şartlar ne olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun, alemlerin Rabbinden ümit kesilmez.
Zira her kriz beraberinde mutlaka fırsatları da getirir. Şayet biz bir olursak, beraber olursak, kardeş olursak, geçmiş yerine geleceğe odaklanırsak Allah'ın izniyle rahmet kapıları önümüzde açılacaktır. Unutmayalım, birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Emrine mütenasip şekilde saflarımızı daha da sıklaştırmalıyız. Sürekli sorunları konuşmak yerine bunlara deva olacak çözüm önerilerine yoğunlaşmalıyız. Potansiyelimizi harekete geçirecek, birbirimizin eksiğini giderecek projelere ağırlık vermeliyiz. Savunma, enerji, ileri teknoloji, finans başta olmak üzere stratejik önemi haiz alanlarda işbirliğimizi daha da ilerletmeliyiz. Milli paralarla ticaretten yatırımlara, zekat müessesesinin ihyasından israfın önlenmesine, çevreden eğitime, sağlığa, turizme kadar kısa süre içerisinde atabileceğimiz pek çok adım var. İnşallah toplantımızın bundan sonraki bölümünde bu konulardaki somut önerilerimizi sizlerle paylaşacağız. Rabbim bizleri Kur'an-ı Kerim'in aydınlığından, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın kutlu yolundan ayırmasın diyorum. Bu temennilerle sözlerime son verirken bir kez daha Kuala Lumpur zirvesinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aziz dostum Malezya Başbakanı Bilge İnsan Tun Mahathir bin Muhammed'e ev sahipliği için şükranlarımı sunuyorum. Bizi bağrına basan tüm Malezyalı kardeşlerime buradan selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum.